Adalet Eski Bakanı, AK Parti Hatay Milletvekili ve Hatay Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Sadullah Ergin, İskenderun'da bir dizi ziyaretler gerçekleştirdi.
Sizler de bu meydana geldiniz. Sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum.
Ergin'e AK Parti Hatay Milletvekili Orhan Karasayar, AK Parti Hatay İl Başkanı İsmail Kimyeci, Belediye Başkan aday adayları ile çok sayıda partili eşlik etti. Sakıt Köyü'nde yoğun ilgiyle karşılaşan Ergin, köy halkı ile sabah kahvaltısı yaptı. Çınarlı Köyü'nde bir vatandaşın taş ocakları ile ilgili sorununu dile getirmesi üzerine Ergin, "Sizlere söz veriyorum, taş ocaklarını sizlerden uzaklaştıracağım" dedi. Kahvaltının ardından köylülere seslenen Ergin, AK Parti'nin 11 yıl içerisinde yolsuzluk, yoksulluk ve yasaklarla mücadele ettiğini söyledi. Hatay'ın büyükşehir olmasıyla birlikte Sakıt'ın İskenderun'un bir mahallesi olduğuna vurgu yapan Ergin, sözlerine şöyle devam etti.
İnşallah bu bahsedilen problemler aşılacak şeyler. En büyük problem elektrikle ilgili yaşadığınız sorunlar. Arkasından parke taşı ve köyün diğer ihtiyaçlarını tek tek değerlendirdik. Allah nasip ederse bu hizmetlerin önemli kısmı ilçe belediyesi ve büyük olanları da Büyükşehir Belediyesi tarafından karşılanacak. Bu konuda hiçbir endişeniz olmasın. Sizin ihtiyacını duyduğunuz bütün hizmetler bizim boynumuzun borcu olsun. Bunu burada söz veriyorum. Ayrıca bu köyün biraz da ayrıcalığı var. Muhtarım sağ olsun bu köye biraz gayrimenkul kazandırmış. Ama bu büyükşehir yasasıyla beraber gayrimenkuller de gitmiş. Bu gayrimenkullerin karşılığında bu köy o oranda özel hizmet alacak. Bunu da buradan söz veriyoruz. Değerli kardeşlerim, 30 Mart'ta önümüze bir sandık geliyor. Bu sandıkta kullanacağımız oylar ile Türkiye'nin de Hatay'ın da geleceğine yön vereceksiniz. Türkiye 11 senedir hizmet siyaseti yaptı. Laf siyaseti yapmadı Sayın Muhtarım. Değerli Sakıtlılar, taş üstüne taş koyduk. Bölünmüş yollar yaptık. Barajlar yaptık. Havaalanları, demir yolları, hızlı trenler, hastaneler, toplu konutlar, spor tesisleri, eğitim kurumları, okullar. Bütün bunlar 11 sene içerisinde Türkiye'nin ihtiyacını duyduğu hizmetlerdi. Allah'a hamdolsun bol miktarda bu hizmetlerden yapıldı. Bununla beraber 2002'den bu yana Türkiye adeta belini doğrulttu. 2002'de iki büklüm olmuştuk. Her 6 ayda bir, 5 ayda bir kriz yaşanırdı bu ülkede. Şimdi 11 senedir bir istikrar var ve Türkiye büyüyor, kalkınıyor, zenginleşiyor. OECD ülkeleri arasında büyüme hızı bakımından Çin birinci oldu. Türkiye ise ikinciliği kimseye bırakmıyor. Avrupa'da ülkeler iflas ederken Türkiye kalkınmasını, büyümesini devam ettirdi. Bu hizmetlerden Hatay ilimizde nasibine düşeni aldı, almaya devam ediyor. Bakınız, bu şehirde Büyükşehir Kanunu çıktı. Hatay'ın ihtiyaçları konusunda daha önce havaalanımız yoktu, havaalanımız oldu. Evet. Evet, Sakık'la beraber Aşkarbeyli kardeşlerim de buradaymış. Aşkarbeyli de hoş geldi, sefalar getirdi diyelim. Havaalanı yoktu, havaalanımız oldu. 15 ilçemiz var bugün. Bu 15 ilçenin 13'ünün yolu duble oldu. Kalan iki tanesinin de yolu yapılıyor. Anlayacağımız 15 ilçenin 15'inin de yolu duble oldu. Hayırlı uğurlu olsun bu güzel insanlara. Sulama tesisleri bu şehrin yoktu. Şu anda Hatay'da 3 tane birden baraj yapılıyor. 81 vilayet var Türkiye'de. İddia ediyorum hiçbirinde aynı anda 3 tane baraj yapılmıyor. Ama Hatay'da şu anda 3 tane baraj yapılıyor. Karaçay Barajı, Reyhanlı Barajı ve Kahramanmaraş'tan su getiren, Kılavuzlu ve Menzeret barajlarından su getiren ve Tahta Köprü'nü yükselten proje. Bunun dışında göletler, Erzin'den bu yana sulama projeleri, şehrin tarımla uğraşan kesimlerine çok önemli hizmet getirildi. Şimdi her evde işsizimiz var. Anneler, babalar nerede bizi görse oğluma iş, kızıma iş diyor. Doğru mu?
Doğrudur.
Kıymetli kardeşlerim, bu sorunu temelli çözmek için çok önemli bir projeyle geldik bugün. Duymuşsunuzdur yakında. Şu gördüğünüz dağlar İskenderun Körfezi ile Hatay'ın doğu tarafını ayırıyor.
İskenderun Körfezi'nde, Payas'ta, Dört Yol'da, Erzin'de ve hatta Osmaniye'de yatırım yapacak, fabrika yapacak bir karış yer kalmadı. Sermaye sahipleri fabrika kurmak istiyor ama onlara arsa veremiyoruz, yer yok. Bunun üzerine düşündük, bu serideki gençlerin, işsiz çocukların iş sahibi olabilmesi için bu fabrikaların yapılması lazım. En nihayetinde bu Amanos Dağları'nın altından tünelle geçerek Kırıkhan Hassa tarafına bir duble yol yapmayı planladık. Bu yolun projesini ihale etmiştik geçen sene. İnşallah Mart'ta, Nisan'da projesi çıkıyor ve yapım işini ihale ediyoruz. Bu yolun yapılmasıyla beraber bakın neler değişecek. Hatay Valiliği İl Genel Meclisi Kasım ayında bir karar aldı. Hemen bu dağın arkasında tam 40 bin dönüm araziyi fabrika yatırım alanı ilan etti. Fabrika sahası ilan etti. 40 bin dönüm. İlk etapta bu. Bu tünel açılır açılmaz hemen tünelin ucunda fabrikalar ve bacalar yükselmeye başlayacak. Buradan 10 dakika 15 dakika mesafede. Tünele girdiniz miydi oradan 15 dakikada öbür taraftasınız. Kıymetli kardeşlerim, bu yatırımla beraber İskenderun, Payas, Dört Yol, Erzin, Belen bölgemiz ile Kırıkhan ve Hassa bölgelerinde Allah'ın izniyle bir tek gencimiz işsiz kalmayacak. İşsiz, açsız bir tek kişi kalmayacak. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.